Selamlar sevgili dostum, nasılsın? Umarım iyisindir, her şey yolundadır. Beni tanıyanlarınız vardır belki, Twitch tarafında Rehber Matematik kanalında canlı yayınlarda beni görüyorsunuz zaten. Tanımayanlarınız için de kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Timur, dokuz Eylül Üniversitesi Psikoloji Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Artık İrem'le birlikte bu kanalda beni de göreceksiniz. İrem bildiğiniz üzere size pazartesi günleri kitaplar hakkında aklınıza gelebilecek her türlü şeyden bahsedecek. Kitapları size anlatacak, size sevdirmeye çalışacak. Güzel güzel videoları gelecek İrem'in. O yüzden pazartesi günleri saat altıda İrem'in videolarını bekliyor olacağız. Salı günleri de beni göreceksiniz. Ben de size aslında sizi ilgilendirebilecek her türlü konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Nedir bu? Motivasyon olabilir, sınav kaygısı olabilir, sınavlara nasıl çalışmalıyız, üniversite sınavı, kendi deneyimlerim. Bu tarz konularda bilgiler vermeye çalışacağım. Hem kendi deneyimlerimden hem de sizin için yaptığım araştırmalardan faydalanarak sizlere güzel bilgiler sunmaya çalışacağım. Umarım hem İrem'in hem de benim serim oldukça güzel gider ve sizlere güzel bilgiler sunabiliriz. Bunun haricinde Twitch tarafında da artık çarşamba günleri sizinle olacağım. Biliyorsunuz orada da güzel canlı yayınlarımız oluyor. Katılmayan arkadaşları da Twitch Rehber Matematik kanalında bekliyoruz. Orada da bir nevi kafa dağıtma, eğlenme, güzel vakit geçirme anlamında canlı yayınlar yapıyoruz. Şöyle derslerin orada biraz acısını çıkarıyoruz, kafamızı dağıtıyoruz, tekrardan odaklanıyoruz derslerimize. Bunun yanında yazın sizin için güzel güzel içerikler çekmeyi düşünüyorum. Özellikle ara sınıflar için yazın biliyorsunuz oldukça kritik. Özellikle on birinci sınıf arkadaşlarımız için oldukça kritik bir dönem. O yüzden yazın da ara sınıf arkadaşlarımızın yapabilecekleri hakkında güzel güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Sınav öğrencilerimize yönelik de on ikinci sınıf ve mezun arkadaşlarımıza yönelik de güzel videolarımız olacak inşallah. Salı günü de artık sınava bir ay kaldı biliyorsunuz. O yüzden sınava girecek arkadaşlar için olacak ilk videom salı günü saat altıda karşınızda olacak. Umarım beğenirsiniz. Sınava yönelik sizin son bir ayda yapmanız gerekenler veya size son bir ayda yapmanız için verebileceğim tavsiyeler konusunda güzel bir video çekiyorum. Salı günü de inşallah karşınızda olacak. Biz İrem'le birlikte çok heyecanlıyız. Umarız güzel seriler, güzel içerikler üretebiliriz. Sizler de çok beğenirsiniz. Yorumlarınız, sorularınız, ihtiyacınız olanlar her neyse yorumlar kısmında hepsini yazabilirsiniz. Eleştirileriniz de buna dahil. Bizi geliştirmek için olan her şey bizim için iyidir. O yüzden yorumlar kısmına hepinizi bekliyoruz. E o zaman ne diyelim? Öğrenci Milletiyiz serisiyle karşınızdayız. Salı günü saat altıda. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.